Zerrecikleri birer mercek görevi yaparak bitkinin zarar görmesine neden olmaktadır. Olmaktadır. Otomatik sulama sistemlerimizde çeşitli geçmişten günümüze uygulanan sulama teknikleri, teknolojik, geliş, teknolojik gelişmeler takip edilerek güncellenmeleri ortaya çıkmıştır. Otomatik sulamaya geçildikten sonra sulama suyunun tasarruflu kullanımı yan farklı alanlarda görevlendirilmiştir. Burada yine e, bağlantı yapmayı planlıyoruz. Uzaktan bağlantı kuramadığımız sulama yapmayı planlıyoruz. bir bir buçuk metre genişliğinde, aslında bu da güzel bir sensör. Ee, havanın rüzgarlı olduğu zamanlarda
Erciyes Teknopark olarak bugün itibariyle Anadolu'nun en büyük teknokentiyiz. Bilmeyenler için bir özet geçerek devam edeyim. iki yüz yetmişin üzerinde firmaya ev sahipliği yapıyoruz. Bulunduğumuz bölge birinci bölgemiz. Yaklaşık yüz elli beş dönümlük bir arazi üzerindeyiz. iki bin yirmi üç başıyla beraber ikinci bölgemiz olan Kayseri Üniversitesi'nin karşısındaki arazide yapılaşmalarımıza başlayacağız. Ön projelerimiz bitti.
Kayseri'de Büyükşehir Belediyesi'nin e, kendi bünyesinde tuttuğu bazı dijital verilerin açık veri portali ile paylaşılarak özellikle bilimsel çalışmalarda, akademik dünyada kullanılabilmesi, gerçekten şehrin kendi bilimsel verilerinin ve gerçek verilerinin kullanılabilmesi için de açık veri portali projemizden bahsetmiştik. Bu da e, bitti. E, son testlerimiz devam ediyor. Yayın almak üzereyiz. E, bizim için tamamlandı. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte özellikle akademik dünyada daha nitelikli bir bilimsel yayın ortaya koymak ve bu şehre ait yayınların olduğu e, yayınların sayısını da arttırmak bir hedefimiz olacak. E, daha bilimi kullanarak yine şehrimizi beraber yönetmiş olacağız.
E, bu programı düşündüğünü bize Bilgi İşlem Daire Başkanımız e, bildirince çok sevindik. Çünkü e, arayışlar içerisindeydik. E, sağ olsun e, başkanımız bu konuda katılımcılar konusunda da serbest bıraktı ve ilçe, merkez ilçe belediyelerimizden de sunumlar koyduk ki çok renkli bir, e, verimli bir e, konferans ya da çalışma olsun istedik. Malumunuz Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu yerde genel itibariyle otuz bin metrekareden büyük parklar büyükşehirin sorumluluğunda, ilçe belediyelerde ise daha küçük parklar. E, bu minval üzere bizim Büyükşehir Belediye'mizin şu anda otuz tane otuz bin metrekareden büyük parkı var. E, altı tane hobi bahçesi var. Bu hobi bahçelerinin toplam şu anda sayısı bin dokuz yüz, e, bir tanesi de doğal ürünler bahçesi. Yeni iki tane daha yapılıyor şehir hastanesinin oraya ve Selçuklu'ya. Onlar da yaklaşık dokuz yüz kadar içerisinde adedi var. Toplam onların alanı altı yüz bin metrekare. Ee, bizim e, Büyükşehir Belediyesi'nin aktif yeşil alanı üç milyon metrekare.
E, her yıl ilçelerden topladığımız e, pasif alanlarda dahil yeşil alan miktarı şehrimizde yirmi dört milyon metrekare gözüküyor. Dolayısıyla kişi başına on yedi metrekare yeşil alan gözüküyor.
Modeller oluşturularak sudan tasarruf sağlanması amaçlanmaktadır. Bu çalışmada suyun etkin kullanımı bakımından peyzaj mimarlığı uygulama, uygulama ve yeşil alanlarda özellikle kentlerde oluşturulan yeşil doku çalışmalarında sulamanın artan önemi vurgulanarak günümüzde azalan su kaynaklarına daha dikkatli kullanılması yaklaşımı ile tasarruflu sulama uygulamalarının öneminin vurgulanması amaçlanmıştır. Otomatik ve damla sulamanın avantajları. Suyu toprak yüzeyine belirli bir basınç altında ince damlacıklar halinde yağmur şeklinde püskürten nozul veya başlıkların yer aldığı borulardan oluşan sisteme yağmurlama sulama sistemi diyoruz.